Herkese merhaba, ben Volkan Yetilmezer. Bu videomuzda Zhiyun Crane 2S'e gelen yeni güncellemeyle Crane 2S'in kavuştuğu yeni özelliklere bakacağız. Bu arada beni desteklemek için kanalıma abone olmayı unutmayın. Haydi başlayalım. Güncellemeyi telefonunuzla veya bilgisayarla yapabilirsiniz. İlk eklenen özellik Vortex modunda. Normalde Vortex modunda kamerayı döndürmek için joystick kullanmamız gerekiyordu. Ancak yeni gelen güncellemeyle kamerayı otomatik olarak döndürmek mümkün. Menüye girdiğinizde Vortex isminde yeni bir sekme olduğunu göreceksiniz. Bu sekmede otomatik Vortex dönüş hızını değiştirebilirsiniz. Vortex'in saat yönünde mi yoksa saat yönünün tersinde mi olacağını değiştirebilirsiniz. Angle bölümünden dönüş sayısını değiştirebilirsiniz. 360 derece seçerek devam edelim. Otomatik dönme işlemini başlatmak için LV yani Live View tuşuna iki kere basmanız yeterli. Dönüş yaptığınız ayarlara istinaden bir tur gerçekleşecektir. Angle bölümünden bu sefer 720 dereceyi seçelim. Live View tuşuna iki kere bastığınızda bu sefer kamera iki tur dönecektir. Angle bölümünde yer alan Custom seçeneğini değiştirerek dönme sayısını yarım tur veya neredeyse sonsuz tur yapabilirsiniz. Elbette bir sınırı var ama ben sınıra bir türlü gelemedim. Yine Live View tuşuna iki kere basarak dönme hareketini başlatabilirsiniz. Dönüşü iptal etmek için Mod tuşuna bir kez basmanız yeterli. Bir başka yenilik ise Timelapse. Artık hareketli timelapse yapmak için ZE Play uygulamasına ihtiyacınız yok. Kameranızı uyumlu kablo ile Crane 2S'e bağlayın. Menüden kameranızı seçin. Kamerayı fotoğraf moduna getirin. Gimbal üzerindeki deklanşöre bastığınızda kameranın fotoğraf çektiğine emin olun. Şimdi menüye girin. Yeni eklenen menü seçeneği Trajectory. Preset kısmından daha önce yaptığınız iki timelapse'i görebilir ve tekrarlayabilirsiniz. Mod bölümünden fotoyu seçerek timelapse yapabilir veya videoyu seçerek gimbal'ın sadece hareket etmesini sağlayabilirsiniz. Points kısmından hareketli timelapse için ayarlar yapabilirsiniz. Önce başlangıç noktasını seçelim. Joystick kullanarak başlangıç noktasına gelin ve sağ ok tuşuna basın. Ardından yine joystick kullanarak bitiş noktasına gelin ve sağ ok tuşuna basın. Eğer noktayı hatalı ayarladıysanız Clear'a basın. 5 farklı rota seçebiliyorsunuz. Rota tamamlandığında Finish üzerindeyken sağ oka basın. Time bölümünden çekim sürelerini ayarlayacağız. Interval kısmından kaç saniye aralıklarla fotoğraf çekileceğini ayarlayın. Duration kısmından toplam kaç dakika fotoğraf çekileceğini ayarlayın. Sol üst kısımda çekilecek fotoğraf sayısını görebilirsiniz.
Preview bölümünden rotayı hızlıca ön izleyebilirsiniz. Her şey tamamsa en altta yer alan Start üzerine gelin ve sağ ok tuşuna basın. Çekim başlayacaktır. Çekimin ilerleyişini ekranda görebilirsiniz. Çekimi iptal etmek isterseniz kırmızı tuşa iki kere basmanız yeterli. Son olarak yeni Nikon Z6 Mark II artık gimbal üzerinden kontrol edebileceksiniz. Bu videomuzda Zhiyun Crane 2S'e yeni eklenen özelliklerden bahsettik. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.